Terör bu topraklarda uzun yıllar boyunca sadece canlarımızı almadı. Emeğimizi, umudumuzu ve ortak hayalimizi de çaldı. Kirli oyunlar, ülkemizin güçlü, müreffeh, huzurlu bir ülke olma hedefinin önünde yıllarca en büyük engeli oluşturdu.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan KURTULMUŞ, Terörsüz Türkiye hedefi doğrultusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun ilk toplantısının ardından bir açıklama yaptı.
Tek bir terör örgütü değil, farklı isimler ve maskeler altında birçok yapının ülkemizin önünü yıllarca kesmeye çalıştığına da hep birlikte şahit olduk. Bu örgütler bölgemizdeki ülkeleri parçalayan vekalet savaşlarıyla biri.
KURTULMUŞ yazılı açıklamasında şunları söyledi. Terörsüz Türkiye, hedefimiz doğrultusunda Gazi Meclisimizde kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun ilk toplantısını güçlü bir katılımla başlatmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum.
Gayet açık ki açıktır ki Türk-Kürt kardeşliği coğrafyamızın asli kodudur. Çanakkale'de omuz omuza savaşanların torunlarıyız.
Tarihi bir dönüm noktasındayız. Bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirmemiz gerekmektedir.
Kaderdaşlık yalnız savaş meydanlarında değil, alın terinde, acıda ve umutta da temsil eden şüphesiz en yüksek demokratik çatıdır.
Yarım asırdır milletimizin başına bela olmuş terör illetinden kurtulmak için milletimiz geçmişte en zorlu dönemlerde nasıl birlik içerisinde kenetlenerek hareket ettiyse bugün de aynı inanç, kararlılık ve dayanışmayla bu sorunu çözeceğiz.
Biz bu komisyonda yeni bir anayasa yazmıyoruz belki ama eğer terör belasıyla uğraşmamış olsaydık, eğer bütçemizin önemli bir bölümünü yıllarca terörle mücadeleye değil, kalkınmaya ayırabilseydik, nice okullar, üniversiteler, hastaneler çok daha önceleri inşa edilebilirdi. Ki ortak kelimelerimiz barış, ortak hedefimiz kardeşlik.
Canları pahasına bu vatanı savunan tüm kahramanlar bugün burada başlattığımız sürecin manevi mimarlarıdır.
Bu çatı altında konuşulmayacak hiçbir konu yok.
Bu istikamette atacağımız her adımda onların emanetine sadakatle bağlı kalacağımızı ilan ediyoruz.
Yeter ki birbirimizi dinlemeye hazır olalım. Yeter ki her görüş birlik ve kardeşliğin parçası olma iradesini içersin.
Bugünkü toplantımız yalnızca komisyonumuzun çalışmalarının başlangıcı değil, aynı zamanda aziz milletimizin geleceğe dair umutlarının yeşermesinin de başlangıcıdır.
Bu olumlu sürecin parçası olan vicdan sahibi herkes, her kuruma birlikte gerçekleştirmek zorunda olduğumuz zor.
KURTULMUŞ sürecin bu noktaya gelmesinden ötürü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, DEM Parti Eş Genel Başkanları Tuncer Bakırhan ve Tülay Hatimoğulları, Yeni Yol Partisi Grup Yönetimi ve meclisteki siyasi partilerin temsilcilerine teşekkür etti.